Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi sarmal etkileşimli limit süreklilik fasikülünde arkadaşlar. Ön izleme testi test 11'deyiz. Hemen sorumuzun çözümüne başlayalım. Limitinin değeri kaçtır diye bize sorulmuş. Şimdi burada aslında bir çarpanlara ayırmanın güzel bir oyunu var arkadaşlar. Size hemen burada bir yol göstereceğim. Ben buna 1 dersem, şuna 4 dersem bunlar da 2 ve 3 olsun. Hani sıralı bir şekilde yazdık. Amacımız bir kez kesinlikle sıralı bir şekilde olacak. 1 eksi x, 2 eksi x, 3 eksi x, 4 eksi x. Yani biz burada sıralamışız aslında. Ne yapacaksınız? Birinci ile dördüncüyü çarpacaksınız arkadaşlar. İkinci ile de üçüncüyü çarpacaksınız. O zaman gelin çarpma işlemini yapalım. Birinci ile dördüncüyü çarptığın zaman ben uzun uzun çarpma yapmayacağım. Direkt x kare eksi 5x artı 4 geldiğini biliyorum. Bu şekilde yazdım. 2 ve 3'ü çarparsan da x kare eksi 5x artı 6 geldi. Şurada eksi 24'üm var. Dikkat et güzel insan. Şurada da yine x kare eksi 5x'im var. Şimdi neyi dikkatimi çekti? Burada bir kez x kare eksi 5x var. Burada da var arkadaşlar. Yine aynı şekilde burada da var. O zaman gelin biz bunun sonucuna a diyelim. Bunun sonucuna a diyelim. Buranın sonucu da a olsun. O zaman a artı 4 çarpı a artı 6 eksi 24 bölü a dediğin şekle döndü mü döndü. Peki dikkat edersen buradaki ifadeyi düzenleyelim seninle birlikte. Çarptığın zaman arkadaşlar dağıtma işlemlerini yaptıktan sonra a'nın karesi artı 10 tane a artı 24 eksi 24 geldi. Eksi 24 buradaki ifade bölü a. Canlarım bu 24 bu 24'ü götürdü. A parantezinde a artı 10 bölü a geldi mi geldi. Bunlar da birbirini sadeleştirdi. O zaman buranın sonucu a artı 10. A neydi? X kare eksi 5x'ti. Yani şuranın komplesinin sonucu şuna dönüştü. X kare eksi 5x artı 10'a dönüştü bak. A artı 10 yazdığım için. Şimdi ben ne yapacağım seninle birlikte? Limit x'i alıp sıfıra götüreceğim. Peki bu ifadenin sonucu neydi? Buydu. X kare eksi 5x artı 10. Güzel insanlar 0 yazarsan 0 eksi 0 artı 10'dan cevapta kaç gelir? 10 gelir. Birinci soru böylelikle B şıkkı çıkar. Geçtik şimdi ikinci sorumuza. A, B, C gerçel sayılar olmak üzere. Gerçel sayılar kümesinin bir alt kümesi üzerine tanımlı f ve g fonksiyonları veriliyor. Şimdi x a'ya giderken önemli olan yer burası aslında. Şimdi x yerine a yazarsan buranın paydası 0 gelir ve sonucun bir reel sayı olmasını istiyorsan c gibi mecburen arkadaşım buranın üstünün de 0 gelmesi lazım. Peki ben bu ifadeyi 0'a eşitlesem ne yapacağım seninle birlikte? Tabii ki çarpanlara ayırma. X'e x yazdım. Eksi 7'ye eksi 2 yazdım. Yani üst tarafı 0'a eşitlediğin zaman burayı 0 yapan değerlerden birisi 7, burayı 0 yapan değerlerden biri de 2. O zaman A sayısı ya 7 olacak ya da 2 olacak. Önce 7 ile başlayalım. Peki limit x dediğin ifade 7'ye gittiği zaman burası ne oldu? X eksi 7 çarpı x eksi 2 bölü x eksi 7 geldi. Bunlar sadeleşti. Ne yaptın? Hemen götürdün. Yazdım mı? 5 geldi. Demek ki benim aradığım c sayısı 5'miş. Geldim buraya. X yerine b yazdım. X yerine b yazarsan logaritma 2 tabanında b'nin sonucu da 5'miş. Bunu karşıya gönderdim. B de buradan kaç geldi? 32 geldi. Tamam. B'yi de 32 bulduk. Peki B 32, C 5 ve sonuç olarak hemen güzel insanlar A'yı da kaç bulmuştuk? 7 bulmuştuk. Bu toplama baktığın zaman kaç çıktı? 39, 5 daha 44. İlk başta ABC toplamı 44 geldi. Şimdi gelin hemen x eşittir 2 için yapalım. Limit x dediğin ifade 2'ye gittiği zaman burası x eksi 7 çarpı x eksi 2 bölü x eksi 2 geldi. Bunlar birbiriyle sadeleşti. Buranın sonucu eksi 5 çıktı mı? Çıktı. 2 yazdığın zaman. Şimdi logaritma 2 tabanında b'nin sonucu eksi 5 eşitlediğin zaman b buradan 2 üzeri eksi 5 gelir. Yani 1 bölü 32'dir. Buradaki ifadenin büyük gelme ihtimali yok. Daha büyük olma ihtimali. O yüzden bu toplamın en büyük değeri 44. Yani burada A sayısı 2 çıktı. B sayısı 1 bölü 32 çıktı. C sayısı da zaten eksi 5 geldi. Çünkü limitin sonucu C'ydi. Burayı topladığın zaman bir kez 44'ten daha küçük. Geldik 3. sorumuza. Şimdi burada A ve B birer gerçel sayıymış. L de yine aynı şekilde. Gerçel sayılar kümesi üzerinde sadece tanımlı. Tamam mı arkadaşlar? Burası önemli. Bir fonksiyon için eşitlik sağlanıyor. Şimdi sen geldin buraya yine A yazdın. Buraya A yazdığın zaman sonuç 0 geldiyse üst tarafta 0 gelecek. Ama dikkat bak, limit x a'ya giderken fx eksi b dediğin ifade 0 olacak. B'yi karşıya attığın zaman a'daki limitin sonucu b gelecek. Bunu böyle bileceksin. F a b'ye eşit değil. Bunu böyle bileceksin bak. A'daki limit b'ye eşit. O zaman her zaman doğrudur demiş. Canlarım şurada fa eşittir b yazmış. Bu ihtimal olabilir de olmayabilir de, bu gitti. Ama A'daki limitin sonucu kesinlikle B, bu doğru. Şimdi A pozitif bir gerçel sayı ise limit x A'ya giderken fx eksi b bölü x eksi a budur demiş. Gelin arkadaşlar. Önce ben buradaki ifadeyi şöyle bir yazayım. Limit x dediğim ifade a'ya giderken fx eksi b'yi yazdık. Alt taraftaki ifadeyi de x eksi a çarpı x artı a şeklinde yazdım mı yazdım. Burası eşittir l.
Buradaki belirsizlik tabii ki şundan geliyor. Ben bunu burada tutacağım. Bu ifadedeki a'yı da ne yapacağım? Hemen geleceğim buraya yazacağım. X yerine a yazacağım ya. O zaman limit x dediğin ifade a'ya gittiği zaman fx eksi b bölü x eksi a. Dikkat, burası 2a olur. Bunu karşıya çarpı olarak gönderdim. 2a çarpı l'ye dönüştü. Peki canlarım, burada da a pozitif bir gerçel sayı için bu limitin sonucu 2al demişti. Evet, biz o limitin sonucu 2al bulduk mu? Bulduk. O zaman 3. öncülde doğrudur. Cevap D şıkkı 2 ve 3 geldi. Geçtik 4. sorumuza. Gerçek sayılar kümesinin bir alt kümesi üzerine tanımlı f ve g fonksiyonları için fx ve gx fonksiyonları yukarıdaki gibi tanımlanmış. A bir gerçel sayı, kosinüs a da sıfırdan farklı olmak üzere. Burada arkadaşlar limit x a'ya giderken fx'in sonucu 2, limit x a'ya giderken gx'in sonucu kaçtır? O zaman x gördüğün yerlere a yazarsan burası 1 eksi sin a bölü kosinüs a gelir. Buranın sonucu arkadaşlar 2'ymiş. Geldim yine aynı şekilde a yazarsam 1 artı sin a bölü kosinüs a'yı da bana sormuş. Canlarım biz bunu trigonometride gördük. Bunun sonucuna k diyordum ve taraf tarafa çarpıyordum. Çarptığın zaman 1 eksi sin a ile 1 artı sin a birbirinin eşlenidir. Çarpımları 1 eksi sin kare a geldi. Yine aynı şekilde cos a ile cos a'nın çarpımı da kosinüs kare a geldi mi? Geldi güzel insanlar. 2 ile k'nın çarpımı da 2k çıktı. 1 eksi sin kare dediğin ifade zaten kosinüs kare a'dır. Sen bunu kosinüs kare a'ya böldüğün zaman sonuç olarak orası 1 gelecek. 1 eşittir buradan 2k ise k dediğin ifade 1 bölü 2. Zaten biz limit x a'ya giderken gx'in sonucuna k demiştim ve sonuç 1 bölü 2 çıktı. Cevabımız da C şıkkı geldi. Geçtik 5. sorumuza. Aşağıda fx eşittir logaritma a tabanında x eksi b fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar biz önce şunu bir hatırlayalım. Logaritma a tabanında 1 dediğin ifade 0'dı. Yani bir fonksiyonun x eksenini kestiği noktayı bulmak istiyorsan tabii ki logaritmanın burası 1 olmak zorunda. Yani ben buraya bakacağım arkadaşım. 1'e eşitleyeceğim. Tabii ki x yerine kaç yazarak? 2 yazarak. Çünkü x eksenini kestiği nokta 2'ye 0 noktası. X yerine 2 yazarsam burası logaritma a tabanında 2 eksi b eşittir 0 olacak. Buranın 0 olması için de 1 olması gerekiyormuş. B'yi ben buradan kaç buldum? 1 buldum. B1 geldi. Bu fonksiyon şuna dönüşür. Logaritma a tabanında x eksi 1 şekline aldım. Şimdi canlarım hemen şu yorum yapacağım. Ben burada x yerine 3 yazdığım zaman sonuç 1 oluyormuş. O zaman logaritma a tabanında x yerine 3 yazarsam 3 eksi 1 eşittir 1'e. O zaman a'yı karşıya taban olarak gönderdim. A buradan 2 çıktı mı? Çıktı. A'yı da geldim 2 buldum. Bu fonksiyon şuna dönüştü.
Fx eşittir logaritma 2 tabanında x eksi 1 geldim. Bu fonksiyonun tanım kümesi zaten tabanı sıfırdan büyük, birden farklı. Buna bakmayacaksın. Sadece buranın sıfırdan büyük olma durumunu inceleyeceksin. X eksi 1 büyüktür 0 ise x büyüktür. Buradan 1 geldi. Yani bizim tanım kümemiz 1 sonsuz aralığı geldi. Bu ifade doğru. Gelelim şimdi ikinci maddeye. Limit x a'ya giderken a'yı 2 bulduk. Limit x 2'ye giderken fx'in sonucu. Zaten 2'ye giderken fx'in sonucu kaç geliyor? 0 geliyor. Bak çünkü 2,0 noktası üstünden geçiyor. X c'ye giderken de zaten fx'in sonucu 2 geldi. Buranın sonucu da 2 olduğu için cevap direkt 2'dir. Evet doğru. Peki f fonksiyonu a artı b apsisi noktada süreklidir. A'yı biz kaç bulduk güzel insanlar? 2 bulduk. B'yi kaç bulduk? 1 bulduk. Topladığın zaman 3 geldi. 3 noktasında bu fonksiyon süreklidir. Kopma yok, sıçrama yok, herhangi bir sıkıntı olmadığı için 3. öncülde doğrudur. Cevabımız E şıkkı gelir. Geçtik 6. sorumuza. A ve B birer pozitif gerçel sayı olmak üzere f fonksiyonu AB aralığında süreklidir. C eleman AB olmak üzere x c'ye giderken fx'in limit değeri vardır. Şimdi arkadaşlar burada zaten bu fonksiyon AB aralığında sürekli ise geldim hemen şöyle yaptım. A'yı şurada seçtim. B'yi burada seçtim. Şöyle bir grafik olduğunu düşünün, tamam mı? Ve C bunların arasında bir yerde. Otomatikmen süreklilikten dolayı burada limit değeri vardır. Bu doğru. Şimdi x a'ya giderken fx, x b'ye giderken fx, x c'ye giderken fx toplamının limit değeri vardır. Şimdi güzel insanlar burada AB aralığında sürekli olduğu için şöyle devamında da yine aynı şekilde bunun sol limiti sağ limiti var. Sol limiti sağ limiti var. Sol limit sağ limit var ve mecburen bu limit değerlerinin toplamı vardır. Peki geldim buraya. X c'ye giderken fx bölü mutlak fx limit değeri vardır. Şimdi c dediğin sonuçta pozitif gerçel sayıdır. Bakın burada bu pozitif gerçel sayı. Ama görüntünün ne olduğunu bilmiyorsun. Mecburen hemen şuna bakacaksın. Geldin güzel insan. Şöyle bir şey yaptın. Bu grafik şöyle de olabilirdi. Geldik şurası A oldu. Burası B oldu. Şurası da tam C'nin olduğu yer. Şimdi mecburen bir C'ye sağdan yaklaşacağım. Bir de C'ye soldan yaklaşacağım. Önce C'ye arkadaşlar X dediğim ifade C'ye soldan yaklaşsın. C'nin sol tarafı burasıdır. Bu fonksiyonun grafiği burada negatif. Yani burası eksi olacak. O zaman fx bölü Eksi fx'e dönüşecek. Sadeleştirdin, eksi 1 oldu. Geldim buraya. X dediğin ifade bu sefer c'ye sağdan yaklaşsın. C'nin sağ tarafı burasıdır. Burada fonksiyonun cevabı pozitif bir şeydir. O yüzden dışarıya aynen çıkar. Geldim hemen yazdım. Yani buranın işareti artıysa dışarıya aynen çıkıyordu. Bu sefer bunlar sadeleşti. Burası 1 geldi. Peki sol limitin sonucu eksi 1, sağ limitin sonucu artı 1. Bunlar birbirine eşit olmadığı için burada limit değeri vardır. Hayır, bu ifade daima doğru değildir. Peki cevabımız o yüzden 1 ve 2 D şıkkı gelecek. Tabi böyle bir grafik çizdiğim zaman bu ifade doğru olabilirdi. Ama biz kesinliği aradığımız için, her zaman doğruduru aradığımız için grafikte ne yapacağız? İstisnaları düşüneceğiz. 3 her zaman doğru değil, 2 her zaman doğru. Cevap da o yüzden D şıkkı geldi. Geçtik 7. sorumuza. Şimdi gerçel sayılar kümesi üzerinde sürekli f fonksiyonu, yani kritik nokta olan eksi 2 ve 5'te de bu fonksiyon sürekliymiş. X 3'e giderken bu ifadenin değeri kaçtır diye bize sorulmuş. Önce ben şuna bakacağım. Eksi 2'nin sol limiti tabii ki eksi 2'nin sağ limitine ve oradaki görüntü değerleri birbirine eşit olacak. Eksi 2'nin solu burası. Eksi 2'nin sağı da burası. Geldim hemen yerine yazdım eksi 2. Burası eksi 12 çıktı mı? Çıktı. Eksi 2'nin sağını yazdığın zaman, karesini aldığın zaman burası 4a yapar, artı b geldi. Şimdi geldim şuradaki 5'e bakacağım. 5'in arkadaşlar sol limiti yine aynı şekilde 5'in sağ limiti ve f5 dediğin değerler de birbirine eşit olacak. 5'e soldan yaklaştığın zaman burasıdır. 5'e sağdan yaklaştığın zaman da burasıdır. 5'in soluna baktığın zaman burası 25 tane A artı B yaptı. Peki 5'e sağdan yaklaşırsan 20 artı 10'dan 30 geldi. Elinde bir de ne var? 4A artı B eşittir eksi 12 var. Hemen gel taraf tarafa çıkart. Niye? B'ler birbirini götürüyor. 25A'dan 4A çıktı. Burası 21A geldi. Burası da 42 çıktı. A buradan kaç gelir? Tabii ki 2 geldi. A'yı 2 bulduktan sonra burası 8 yaptı. Karşıya eksi 8 olarak geçti. Aradığın B sayısı da buradan eksi 20 çıktı. O zaman bu ifadede farkındaysanız küp var. Yani şurası 8 değil 2'nin küpü. F küp artı 2'nin küpü. Ben burada küp açılımı yaparsam burası fx artı 2 olur. Hemen şöyle yazalım. Şurası a olsa burası b olsa a küp artı b küp neydi güzel insanlar? A artı b ile başlıyordu. Geldim bak ben buraya a artı b yazdım. Sonra a'nın karesi eksi ab artı b kare ile devam ediyordu. O zaman burası F kare x eksi 2 tane fx artı 4'e dönüştü. Geldim güzel insanlar. Buraya da yine fx artı 2'mi yazdım. Bunlar birbirini ne yaptı canlarım? Tabii ki sadeleştirdi ve limit dediğin ifade x 3'e giderken bu hale dönüştü. 3'e giderken f kare 3 olur. Eksi 2 tane f3 oldu. Artı 4'e dönüştü. Şimdi canlarım 3 dediğin yer şurada. Eksi 2 ile 5 arasında. A'yı kaç bulduk? 2 bulduk. Yani 2x kare artı B'yi kaç bulduk? Eksi 20 artı eksiye dönüştü. Gelin hemen f3'ü bir bulalım. 3'ün karesi 9. 2 ile çarptın 18 eksi 20'den eksi 2 geldi. Burası eksi 2 ise eksi 2'nin karesi eksi 2 çarpı eksi 2 artı 4 oldu. 4 artı 4 artı 4'ten cevap da 12 C şıkkı çıktı. Gerçekten çok güzel bir soru olmuş. Geldik hemen 8. sorumuza. ABCD kare, AF 2 tane DF, FBE'de teta. B noktası sabit olacak şekilde BE doğru parçasının E ucu DC kenarının orta noktasına yaklaştığında tanjant teta değeri aşağıdaki sayılardan hangisine yaklaşır? Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız? Hemen şöyle bir yorum yapacağız. Bizim bu E noktamız buranın orta noktasına yaklaşacakmış. Peki burada da 1'e 2 oranı var. O zaman ne yapalım? Şöyle yapalım. Buraya DF'ye 2K yazalım. FA buradan 4K gelsin. 2K'ya 4K. Peki sonuçta tanjant bulacağımız için hatta şu K değerlerini de silelim. Anlaştık mı? Peki normalde bu E'yi orta noktaya yaklaştıracağım ya. Burası 3'e 3 olacak. Öyle düşünün. Tamam. Biz burada ne yapacağız? Tanjant teta değerini bulacağız. İki yol var. Hatta birinci yolu hemen göstereyim. Burası 2, burası 3 ise burası Pisagor teoreminden kök 13 geldi. Bura 4, burası 6 ise güzel insanlar. Dikkat, 36 artı 16'dan 52, 2 kök 13 geldi. Burası da 3, bura 6 ise burası da 3 kök 5 geldi. Burada kosinüs teoremi yazarsın. Kosinüs teoreminden kosinüs değerini bulursun. Tanjanta geçebilirsin. İlk başta öyle yapalım. O zaman kök 13'ün karesi 13 eşittir. 2 kök 13'ün karesi 52. Geldim yazdım. Hemen dikkat, 3 kök 5'in karesi de 45. Onu da yazdık. Eksi 2 çarpı 2 kök 13 çarpı 3 kök 5 çarpı kosinüs teta geldi. Şimdi 52 45 daha kaç yapar? Burası 97 yaptı. Eksi 2 çarpı 2 4. Hatta 3 ile de çarptık 12. Şöyle hepsini bir çarpalım. Burası da kök 65 geldi. Kosinüs teta dediğin ifade de var yanında 13'e eşitmiş. 97'den 13 çıkarttığın zaman burası eksi 84 geldi.
Eşittir eksi 12 çarpı kök 65 çarpı kosinüs teta. Buradan canlarım bununla bu sadeleşti. Ne oldu? 7 bölü kök 65 dediğin değer kosinüs teta geldi. O zaman üçgeni çizdin. Şuraya geldin, teta açısını yerleştirdin. Şurası 7, şurası kök 65. Dikkat! O zaman kök 65'ten yani karesini aldın 65 yaptı. 49'u çıkarttığın zaman da ne geldi? 16. Şurada ne oldu güzel insanlar? Tabii ki karekökünü aldığın zaman 4 çıktı. Bizden istenen şey neydi? Tanjant teta 4 bölü 7 yani D şıkkı çıkar güzel insanlar. İkinci yol, ben buradaki açıya A derim. Buradaki açıya B derim. Tanjantın toplam farkına giderim. Geldim buradaki 9. ve bizim son sorumuza. 4. dereceden gerçel katsayılı f polinom fonksiyonunun grafiği yukarıdaki dik koordinat düzleminde verilmiştir. A pozitif gerçel sayı olmak üzere fx eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi eksi a a olmaktadır. Yani şurada eksi a var, burada artı a var. Peki hocam iki kök nasıl geldi? Bunlar farkındaysanız x ekseninde teğet. X ekseninde teğet olan yerde mesela şu an bunu yazıyorum. X eksi a'nın mecburen karesi olmak zorunda. Şu an burayı yazıyorum. Burası da x artı a'nın karesi olmak zorunda. O zaman fx dediğin ifade şuna dönüştü. Hemen yazalım. X artı a'nın karesi çarpı x eksi a'nın karesi. Peki hocam fx'in baş katsayısı ile ilgili bir bilgi verilmiş mi? Hayır. O zaman bir de baş katsayımız var k. Geldim buraya. Hemen ne yaptım? Limit x a'ya giderken bu ifadeyi şuna dönüştürdüm. K çarpı x artı a'nın karesi çarpı x eksi a'nın karesi yazdık. Ve biz bunu ne yapıyoruz? Gx'e bölüyoruz ve bu limitin sonucu sıfırdan farklı bir sayıymış. Yani L gibi bir sayı ve bu L dediğin sayı sıfırdan farklı. Buna göre gx fonksiyonunun grafiği hangisi olabilir? Demek oluyor ki buradaki şu ifadedeki x yerine a yazdığın zaman 0 geliyor ya. Aşağıda da en azından x eksi a'nın karesi olmak zorunda. Hocam peki x eksi a'nın küpü olabilir mi? Olamaz. Niye olamaz? Çünkü bu sefer yukarıdakinin iki tanesi alttakinin iki tanesini götürür. Bu ifadede payda da x eksi a gelir ve x yerine a yazdığın zaman payda 0 çıkar. Üst taraf sıfırdan farklı bir sayı gelir. Limitin sonucu L çıkmaz. Yani alt taraftaki bir kez kökün derecesi 3 olamaz. Peki canlarım burada şuna bakalım. Bu alttaki ifade x eksi a olabilir miydi? Hemen şimdi onu yorumlayacağım sana. Burası x eksi a, burası x eksi a'nın karesi ise ne olur? K çarpı x artı a çarpı bunun bir tanesi bunun bir tanesiyle sadeleşirdi. X eksi a kalırdı. Şimdi burada limit x yerine a yazdığın zaman ne oldu buranın sonucu? 0 çıktı. Ama burada demişti ki sıfırdan farklı.
O zaman dönüyoruz dolaşıyoruz şuna bakıyoruz. Bizim gx dediğimiz ifadenin içinde x eksi a'nın karesi olacak. Yani gx fonksiyonu şurası a ise a'ya teğet olacak. O zaman bu ifade olabilir. Geldim buraya, teğet olduğu için bu ifade olabilir. Burada tek kestiği için bu ifade olmaz. O zaman cevabımız 1 ve 2. Hangi şık gelir güzel insanlar? D şıkkı gelir. Böylelikle tüm sorularımız bitti. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım seviliyorsunuz.